Herkese merhabalar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Peki yeni bölümde Kızılcık Şerbeti'nde bizleri neler bekliyor olacak? Apo ve Kıvılcım buluşması yaşanıyor ve Apo Kıvılcım'dan kardeşine destek olmasını istiyor. Tabii ki de arkadaşlar Kıvılcım bu yanlış bir hareketine karşı Alev'i desteklemiyor ama önümüzdeki bölümlerde tabii ki de kardeşi sonuçta ve her şekilde destekleyecektir. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Alev bakalım diğer aile fertlerinden de destek görebilecek mi? Tabii ki de arkadaşlar bu durum Alev'in canını sıkmaya başladı. Hatta yaşadığı bu aşk ailesine zarar verdiği konusunda arkadaşlar Apo ile birlikte olmasına bile mutlu değiller. Şu an ikili yaptıkları bu hareketten ve çıktıkları bu yoldan aslında mutlular ama tabii ki de ailelerinin bu şekilde tepki vereceğini düşünmüyorlardı. En azından Alev bu şekilde bir tepki göreceğini düşünmüyordu. Bir sonraki detaylarda geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.